Herkese merhabalar. Nadir Yerler kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Nadir. Maskem düştü. Ege'nin nadir bir yeri olan Ayvalık'tayız şu an. Sizlerle beraber Ayvalık'ı gezeceğiz. Gezerken öğreneceğiz. Öğrenirken de eğleneceğiz. O zaman nadir yerlerin ikinci durağı başlasın. Şu an Ayvalık Ayazma Kilisesi'nin önündeyiz. Burası bin sekiz yüz doksanda kurulan bir kilisedir. Merkeze yaklaşık altı veya yedi dakika uzaklıkta yürüyerek gelebileceğiniz bir yer. Yerleşim yerlerle iç içe bir yerdeyiz ve ilginç bir hikayesi var buranın. Şimdi içeride o ilginç hikayeyi sizlere anlatacağım. Hep beraber içeri girelim. Şöyle bir hikayesi var buranın. Ee, küçük, bundan yüzyıllar önce küçük bir kız bir rüya görüyor ve rüyasında Meryem Ana'yı görüyor. Meryem Ana buraya gelip kızı buraya çağırıyor. Burada çok kutsal bir su olduğunu ona söylüyor. Gördüğü rüyayı kent meclisine e, anlatıyor. Kent meclisi din adamları da gelip burayı kontrol ediyorlar ve cidden de böyle bir kutsal su buluyorlar. Ve bu kutsal suyu korumak için de bu ayazmayı kuruyorlar ve insanlar buraya gelip bu kutsal sudan içip e, arınıyorlar. Ve şöyle bir de cümle var burada: sadece yüzünü değil günahlarını da yıka. Benim hiçbir günahım yok, o yüzden buradan çıkabilirim.
Evet, şu an Cunda Adası'na doğru biraz yürüyelim. Yediklerimizi eritelim diye.
Hakikaten Türkiye'nin ilk Boğaz Köprüsü burası mı?
Tabii ki burası ve nadir yerler. Bak kimse geçmemiştir, ben geçiyorum şimdi. Buraya arabayla herkes geçiyor.
Allah kahretsin.
Önemli olmak, önemli olmak ama. Önemli olan, <laughs> önemli olan, önemli olan böyle bunu güzelce anlatmak.
Önemli olmak arabayla geçmemektir.
Zaten ilk köprü olduğu belli. Ama ilk Boğaz Köprüsü olması da ilginç. Nerede İstanbul'daki o Boğaz da diyebilirsiniz ama bu Boğaz'da
İstanbul'da da böyle manzara var mı?
bir baktığımda yok.
Hadi devam edelim bakalım.
Yani bayağı iyi yani.
Anlatmaya gerek yok.
Anlamaya gerek yok. Evet arkadaşlar, tabii ki Cunda'ya kadar yürümeyeceğiz, gerek yok. Buradaki yerler motorla ulaşımı seviyorlar. Biz de yolculuğumuza motorla devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şu an Agios Yanis Kilisesi'nin önündeyiz. İçerisi çok tatlı bir mekan var. Güzel de bir kafesi var. Buraya gelip gezdikten sonra o kafede oturup Churchill veya kahve veya çay içebilirsiniz. Çok tatlı bir mekan. Şimdi hadi gelin dolaşalım. Güzel bir manzarası var buranın. İnsanlar buraya gelip şurada tatlı bir kafe var. Kafede oturup kahvelerini yudumluyorlar ya da çaylarını. Resim fotoğraf çekiliyorlar. Güzel tatlış bir mekan. Siz de Ayvalık'a gelip bu değirmeni bence görmeden gitmeyin. O zaman nadir yerler gezmeye devam edelim.
Evet arkadaşlar, şu an değirmenin önündeyiz. Cunda'dayız ve inanılmaz bir yer. Cunda ayaklarınızın altında. Çok iyi manzarası var. Buraya gelip şahsi fikrim güzel fotoğraflar, kaliteli fotoğraflar çekilebilirsiniz. Çok güzel kareler çektik biz de. Şimdi hep beraber içeri gireceğiz. O zaman Nadir Yerler! Yankıyı görüyorsunuz, amca baktı. Evet arkadaşlar, şimdi değirmene doğru giriyoruz. İlginç yerler. Ve aha, gelme gelme gelme. <laughs>
Oğlum zaten düşeceğim, zor duruyorum.
Sağlam değil mi?
İnşallah.
Evet, değirmeni görüyorsunuz. Burada buğday öğütülüyor. Köşelerden gel. Oo. İnanılmaz manzarası var. Baksana. Bu yerlerin açık olması aslında güzel bir şey. Girip görebiliyoruz. Siz de bence gelip görün. Bak şuraya.
Ama vandalize etmeyin.
Aynen. Ulan G T A, ay Counter'daki şeye benzemiyor mu burası?
Nereye?
Hangi şeydi ya?
Yap.